The last question, please.
Son soru.
Genelde seni çok neşeli görmeye alışığız. Biraz moralsiz gibi duruyorsun. Doğru mu? Bir de bizim için ne başarısızlık ve senin için ne başarı?
Bence bizim için soruya en arkadan başlayayım. Bizim için başarısızlık kısmını geçtik. Turnuvada olabilmek bizim için başarıydı. Bundan sonrası için de başarısızlık diye adlandırabilirsek kötü performans, oyun olarak kötü performans bizim için gerçekten başarısızlık olacaktır. Ama iyi futbol sergileyip bu gruptan çıkamazsak bu son iki maçta ben gönlüm ve vicdanım rahat şekilde eve döneceğim diye düşünüyorum. Neşesizliğimin sebebi ise ülkemde hakaret ve dalga geçmenin artık eleştiri kıvamında alınması ve bazı şeylerin bu kadar genç arkadaşlarımın bu kadar acımasızca eleştirilmesi beni ister istemez üzüyor. Bu ki isimler üzerinden gitmemek lazım diye düşünüyorum ama belli. Onlar gerçekten genç oyuncular ve hakkıyla bu ülkenin formasını taşımaya çalışıyorlar. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ama 15 maç kazandıktan sonra Avrupa Şampiyonası'nda bir maç kaybettikten sonra onlara bunu yapmak haksızlık diye düşünüyorum. O yüzden bu beni biraz üzüyor. Sıkıntımın ve üzüntümün sebebi bu. Okay.
Thank you very much, Arda Turan.
Thank you.
Thank you.
Çok teşekkürler Arda'ya.
And I think one of my colleagues will be there to take you back if necessary. Thank you very much.
Bize öncelikle dua eden, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar mücadelemizi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Ama unutmasınlar ki burada olan birçok genç arkadaşımız bu tecrübeleri ilk defa yaşıyorlar. Burada günlük performanslar çok önemli. İnsanlar bu ülkede formalarını namusuyla, şerefiyle taşımaya çalışıyorlar. Hakaretin, dalga geçmenin eleştiri kıvamına gelmesini diliyorum ülkemizden. Çünkü bu çocukların gerçekten desteğe ihtiyacı var. Dediğiniz gibi uçurumların kenarında yürüyebiliriz ama düşeceksek de çıkacaksak da hep beraber olmalı bu. İyi günü kötü günü beraber yaşamalıyız. O yüzden inşallah yarın puan veya puanlar alıp ülkemize iyi bir gün yaşatacağız.